Yani bizim kadromuz daha güçlü. Evet, selam. Saber oynayacağız bakalım. İki tane troll var takımda, bir Chu bir Leslie ama toparlarız gibi duruyor. Halledebilecek miyiz? Yani adamlar abi neymiş, Cecilion'u karşıya salmışız. Oğlum üçlü giriyoruz. Bizim takımda Global Alice var. Şimdi büyücüyü biz alsak ya da sen alsan adam yine Alice alacak. E oh çok güzel. Saf yok abi. Ormancı İtalyan O bir Zilong var karşıda. Oo chat bak bak bak. İtalyan O bir Zilong versus Babaanne, hadi bakayım. Kim alır? Kim alır oğlum? Ben mi alırım, o mu alır? Gideceğiz geleceğiz Zilong'a uçacağız. Gideceğiz geleceğiz Zilong'u tekleyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi şu neymiş? Haberleri. Şu an tek akıllısı abi Cecilion. Saflaştır almış. Yani ben Vale'nin yerinde de olsam saf alırdım.
Welcome to Mobile Legends!
Ya kurtarmayacak ki. Dur şöyle yapalım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
O mu alır? Hadi bakalım, tamam.
Back up. Smash.
Abi sen alırsın, o alır da. Bak kapışıyorlar şu an.
All troops deployed.
Babaanne alır, Zilong alır. Evet. Bakacağız. Maç sonunda babaanne mi güçlü, İtalya'nın Zilong'u mu güçlü göreceğiz. Antep'in hamamları da var tabi, bu ayrı bir konu. Şey nerede çıkıyordu? Onu göremedim ya. Hı. Al abi şunu.
Launch attack!
Gel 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 gel.
On yıldır kılıcı tam da bu an için giydirmiştim.
Şurayı alıyoruz abi, hemen red.
Bir gün laboratuvara girip her şeyi yakacağım.
Geliyorum, ultiyi red için sakladım şeyi. Ee, kendime. Pençe atmışım bu arada, çaktırmayın. <laughs> Da gel oradan da X P alayım, gel.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Bro.
Request backup!
Çok yavaşsın.
Request backup! Blood!
Aha.
Bir gün laboratuvara girip her şeyi
You have slain an enemy!
Yani
yakacağım. Kelleni kolla.
abi Leslie işte ya. Yani ne kadar iyi olursa olsun Leslie yani bir şey beklenmiyor.
Launch attack!
Çok sağlam bir şey değil ha.
Ally has been slain.
Chu da trollemeye başladı. Evet, bunlar zaten I troll my troll kalıp bir şeyler yazıyorlardı. Öldü o. Nice.
Enemy has been slain.
Adam beni görür görmez fiske attı lan korkudan. Ulti atacağım diye.
Request backup. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Easy. Yardım.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Initiate retreat.
Kaçtım, süper. O nasıl fiskeydi lan? <laughs> Aa ben kaçtım, devam. ikide iki. Devam ki. Ultim olsa onu da alırdım da ultim yoktu. Şimdi abi ayakkabımızı çıkalım. Halledeceğiz. Evet, iki sıfır babaanne önde. Babaanne versus İtalya bir Zilong. Hadi bakayım.
Turtle resurrecting soon.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
An enemy has been slain.
Çok iyi.
An ally has been an ally has been slain.
Bizimkileri fena bozdular orada. Yukarıda Chu habire ölüp duruyor.
On yıldır tam da bu an için dilemiştim.
Aşağıda Leslie ölüyor. Ölen ölene baksana bana.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Abi Turtle'ı şu Zilong almasın bana yeter.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi
Aha bekle toplan.
Well played.
yakacağım.
Request backup.
Öldü o, hiç gitmiyorum ona. Alice tokatlar her türlü.
Enemy has been slain.
Tam da bu an için dilemiştim.
Launch attack. An ally has slain the turtle.
Abi o Zilong gelecek buraya bir yere, bekle.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım. Biri daha öldü.
Killing spree.
Kendine iyi bak, babaanneni düşünme. Babaannen sana tek atar. Hadi bakayım. Evet. Babaanne üç. <laughs> İtalyan over Zilong sıfır. <laughs> Devam.
Kelleni kolla.
Abilere selam. Babaanne kaçırmaya devam.
Launch attack.
Hop bir tane daha gitti. Atlama, atlama teyzeni, atlama.
Has been slain. Shut down. Enemy double kill.
Atlama.
Ally has been slain.
Evladım atlama. Niye atlıyorsun?
Kötü atladılar. Yak aldı.
Your team destroyed
Zilong aldı. Babaanne üç. <laughs> Babaanne üç abi. O bir. Hadi bakalım.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Abi bizde sıfır üç sıfır iki var. Ama neyse ki Chu e, alttaki fight'tan faydalanıp iki kule ittirdi.
Bir gün laboratuvara geri dönüp
O bizi biraz kurtardı. Zilong abi geliyorum sana. Neredesin? Gel seni İtalya'nın
çok yavaşsın.
diplerine kadar gömeceğim gel. Ama ölmeyin işte.
Turtle resurrecting soon.
Ya bak ölüyorsunuz, hoş olmuyor.
An ally has been slain.
Turtle da gitti abi. Adamlar bir anda abi tek tek gezerken dörtlü dörtlü gezmeye başladılar.
Enemy has slain the turtle.
sıfır dört var. Bir tane dengesiz. Leslie yalam oyun taşıyam. Leslie en güçlü A D C ile mıkçı. Bir tane arkadaşımız var.
Kendini kolla.
Şuraya günü gelir abi, dur.
Turret has been destroyed.
Baksana dört kişiler.
Our turret is under attack.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Abi dört tane.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Oho. Saniyesinde vale koydu iki K ya.
Enemy double.
Babaanne dört, Zilong üç, hadi bakalım. Ah. Abi on numara oynuyoruz. Niye filliyorsunuz ki yani?
Unstoppable.
Geliyoruz geliyoruz tekliyoruz. Yani sıfır beş neden kankam ya? sıfır iki neden ya? O kadar da gold'um var ya. Neyse gel Zilong hadi bakalım. Gold'da ne alemdeyiz? Gold'da eşitiz Zilong'la. Abi adamlarda dört tane büyücü var, üç tane. Kaç? dört mü? üç. üç büyücü var. Birini çıkartıyorum, diğerleri tokatlıyor. Abi oyunu uzatacağız. Leslie ile bu maçı taşımaya çalışacağız. Oo!
Laboratuvara geri dönüp
Leslie! Adam çalıdan çıktı lan. Hadi bakayım.
gösterememiş.
Babaanne dört, Zilong dört. E, durumu eşitledik. Oğlum adamı yakaladı, sen nereye kaçıyorsun diyeceğim de canı çok az.
Turtle resurrecting soon.
Adam çalıdan çıktı, vurdu kafama arkadaşlar.
Buff'ım da yoktu, hiçbir şeyim yoktu. Kesti, helal olsun. Ayrıca Q'larım da şeye gitmişti.
Your team destroyed a turret.
Uf, tek yedi.
Enemy killing spree.
Q'larımı da ormana harcamıştım. Q'lar ormana gitmeseydi var ya, hepsini ona vurdum.
On yıldır kılıcı tam da bu an için dilemiştim.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret is under attack.
Şurada bir yerde sesi var galiba. Senin Allah bin belanı be kardeşim be. Vallahi be.
Kelleni kolla.
Hani beddua etmek istemiyorum ama kardeşim yani. Yani umarım babaanneni bir gün kaldırırlar havaya.
Slain the turtle. An enemy has been slain.
Ben bu maçı saymıyorum abi.
Been slain. Shut down.
Adam redimi çaldı.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack.
Zilong gelecek yukarıdan eğer tahminlerim doğruysa. Şuradan fışırt diye geçer. Doğru değilmiş, aşağı gitmiş.
Bir savaşçı asla unutmaz.
An ally has been slain.
Kelleni kolla.
Oo. Valeden çok sağlam hasar yedim abi.
Çok yavaşsın.
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun kankam? Adam aldı, adam aldı.
Have been slain.
Babaanne beş, Zilong beş, hadi. Aha Zilong altı oldu oğlum, önüme geçti adam, hadi takım hadi, yedi olmuş adam.
Ally has been slain. Enemy has been
Yalnız Vale var ya, toplu alanda bir vuruyor abi, full hasar. Öf diyorum. Harbi öf diyorum yani. Neyse sağlık olsun.
Our turret is under Lord resurrecting soon. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Kelleni kolla.
Our turret has been destroyed.
Hop babaanne oldu. Aa, vurma vurma. Babaanne altı, Zilong yedi, hadi. Adam tekliyor.
Our turret has been destroyed.
An enemy has been slain.
Bak bak bak, Franco adamı tutuyor. Bizimkilere bakar mısınız bak.
Shut down.
Ne zorlu bir maç be. Aslında zorlu değil de takım harika işte. sekiz kere ölünce adam kasıldılar tabi. Halledeceğiz. Hadi bakalım altı beş. Heh, bir de redimi sen al kardeşim.
An ally has
Ben saymıyorum lan. Zilong versus babaanne kapıştırmıyorum abi. Benim redimi çalıp duruyor bunlar.
On yıldır kılıcı tam da bu.
Yani az önce Chu çaldı. Şimdi Leslie alıyor. Ee, sonra Onur kötü, kolla götü oldu.
Bir gün laboratuvara girip her şeyi yakacağım.
You have slain an enemy.
Bana atlıyordu bak çakal da Allah'tan yırttık. Hadi oğlum tekrar yedi yediyi sağladık hadi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Dedemin çalınmasına rağmen direniyorum hadi.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Enemy has been slain.
Çok iyi.
An ally has been slain.
Hop sekiz.
Enemy.
Babaanne öne geçti.
Request backup. Request backup.
Çok yavaşsın.
Bir kardeş geleceğiz de geri çekil çalılara bak. Günüver atlarsa şimdi hepimize vurur valla. Ha yukarıdaymış. Aldım onu da abi.
You have been slain.
Vale varmış işte. Keşke daha erken baksaydın. Güzel. Öldük ama değdi abi.
Ally has been slain.
Şimdi bitmeyen savaşın ardından acil şunu çıkmam lazım. Vale'ye baksanız abi sekiz yüz üç dehşet vuruyor. Efsane yakalanıyor. Leslie biraz daha iyi olsaydı böyle olmayacaktı. Leslie çok kill verdi rakibe. Ben de çok kill verdim. Bayağı düştük. altı kill vermişim rakibe ama Zilong'la kapışmamız devam ediyor.
Kelleni kolla.
Şu redimi salsalar. Yani bir kere mi ne alabildim herhalde o oyundan bu yana, iki mi? Öyle bir şey. Yavrum şuraya bakman lazım Franco. Bizim maviye çökmesinler. Kalite kontrol arkadaşlar. Orada bir yerdeler bu arada, bilginiz olsun.
Kelleni kolla.
Dedim bak ama.
Slain an enemy. An ally has been slain. Shut down.
Çok iyi. Abi sen öldün galiba ya. Helal lan.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Ya ıh, çalı. Çalı mahvediyor beni. Adam çalıdan sıyrıldı gitti. Franco tut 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 tut. Midi tut. Abi acil lane itişi. Bakayım. Hadi bitmeyen gel artık. Geldi. Nice. Dur kendimi bir kere gösterdim abi.
On yıldır kılıcı tam da bu an için.
Sen değil de Güniver gelseydi çok temiz toparlardım. yirmi beşe otuz dört oyun. Hadi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Şurada bir yerde.
Bir savaşçı asla unutmaz. Biri daha öldü.
Killing.
Nice ama geliyorlar. Kaç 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 kaç.
Çok yavaşsın.
Leslie be, Leslie be. Bıktık ya, bıktık ya. Ah şu bir de şu sattı. Ya şu ikisi var ya, ikisi olmasa maçı çok rahat taşıyacağım.
Initiate retreat.
Geçmişte
Şu ikisi yerine alsalar bizi iki tane büyük minyon verseler taşıyacağım maçı.
Initiate retreat.
çok yavaşsın.
Ally has been slain.
Lan kımıldadım o kadar da ya.
Our base is under attack.
Laboratuvara gir. Her şey biri daha öldü.
Bu gitti de ben de gittim abi.
Down.
Neyse bu arada Zilong'u yenmiş oluyorum. Oyunu alsalar da. Leslie ulti aç bir şey yap hadi ya. La oğlum aç şu, şu ultini.
Slain. An enemy has double kill.
Çok iyi bitti.
Resurrecting soon. Launch
Alamadılar lan oyunu. Gidin Lord'a saldırın. Vale de yok abi. Cecilion'u teklersiniz hadi.
Request backup. Our turret is
Of hadi alacağız inşallah hadi. on iki kill aldık hadi. Gir Leslie'nin yanına git. Sen de gitseydin be. Burak. Geliyor adam, geliyor adam. Ah Burak keşke sen de gitseydin Lord'a.
Çok yavaşsın.
Mega kill!
Geçmişte bana yapılanları unutma.
Kaç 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 kaç.
Lord!
Geri.
Initiate retreat!
Satmayın geri. Tutun şu midi, harika.
Savaşçı asla unutmaz.
Ya sen benim mavimden ne istiyorsun? Niye mavi atak yapıyorsun?
Laboratuara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Bir kankam. Tamam, gül altın meteorunu da aldık. Tek yemeyeceğiz herhalde inşallah.
Kelleni kolla.
Kankam şunu alıp geliyorum. La oğlum yukarıda fight yapmayın be. Eksiksiniz, iki kişi yok işte ya. Oh çok güzel çekti. Gör şunu Leslie'yi. Helal.
Has been slain. Double kill.
Tamam mis gibi.
Destroyed a turret.
Onlar sattı abi, devam.
You destroyed a turret. Enemy has been
Oh Zilong da sattı. Hadi bakayım, babaanne aldı. Son anda olsa da
double kill.
babaanne. Oha Leslie'ye bak sonunda ya Rabbim. on bir kere ölmenin hakkını verdi. Babaanne win. Hadi bakayım. Leslie diyenler out gençler. Babaanne kazandı.
Victory!
İtalyan O bir G G oluyor arkadaşlar. İtalyan O bire elveda. yedi kere öldüm abi. yedi kere ölmeseydim çok güzel şeyler olacaktı ama neyse, like atalım. Sizler de like'ı yapıştırırsınız.